Sonnenklar.TV canlı televizyon reklam yayını sizin için hazır. Artık işletmenizi Alman televizyonunda hedef odaklı bir kitleye sunmanız çok kolay. Almanya, Münih şehrinden dünyaca faaliyet gösteren ve FTI grubuna bağlı olan Sonnenklar.TV televizyon kanalı, Avrupa'nın en büyük seyahat pazarlama kanalıdır. Almanya'da günlük televizyon yayınlarıyla günde ortalama 2,5 milyon izleyiciye ulaşmaktadır. Ayrıca internet üzerinden de stream olarak canlı yayınları izlenebilir. Artık Türkiye'de tatil geçirmesini seven bu hedef kitlesine sizin de ulaşmanız mümkün. Sonnenklar.TV televizyon kanalında otelinizi, restoranınızı, beach barınızı, kafenizi, transfer filonuzu, rent-a-car firmanızı veya farklı bir hizmetinizi canlı ve böylece otantik olarak sunabilirsiniz. Şu anda ve şimdi kendinizi yeniden konumlandırmanın zamanı geldi. Almanya ve diğer Avrupa ülkelerine yönelik en iyi bağlantılarımızdan ve hedef kitle odaklı turizm pazarlama stratejilerimizden yararlanın. Sonnenklar.TV canlı yayın reklamınızı sizinle detaylı olarak planlayarak, tercih ettiğiniz bir sunumu hazırlayıp beraberce canlı yayına giriyoruz. Ayrıca bu canlı yayının kaydını size video olarak, sınırsız kendi kullanımız için teslim ediyoruz. Diğer sektörlerin yanı sıra, Akdeniz bölgesinde turizm ve otel pazarlamasında uzmanız. Siz de yenilikçi, hedef kitlesi odaklı satış ve rezervasyon pazarlama stratejilerimizin yeteneklerinden yararlanabilirsiniz. Canlı reklam yayınlarımız yanında, ilgili tüm sosyal medya portallarında, Facebook, Instagram, YouTube ve benzerler gibi, yaratıcı ve göz alıcı sunumlarımız aracılığıyla, otelinizin veya diğer işletmelerinizin sunumları ve tanıtımlarınızla rakiplerinize karşı belirleyici avantajlar elde edin. Sizin için sadece ölçülebilir başarı sayılmalıdır. Alman kalite standardındaki çalışma yöntemimiz ile size tam olarak bunu sunuyoruz. Başarı odaklı marketing ve reklam stratejileriniz ajansımızın yönetim seviyesi olarak ele alınır. Yönetimimizle yapacağınız bilgilendirici bir tanıtım toplantısı da sizi ikna edecektir. Zaman kaybetmeyin. Bu fırsatı şimdi değerlendirin ve mevcut kriz yıllarının bırakmış olduğu etkileri, Sonnenklar.TV'de canlı yayın reklam fırsatıyla başarınıza çevirin. Bizimle irtibata geçin ve Sonnenklar.TV kanalında hemen canlı yayın reklam bölümünüzü ayırtarak rekabetlerinize karşı fark yaratın.